Bunu hissedebiliyorsunuz, değil mi? altı ay önce, üç ay önce, hatta belki de sadece üç hafta önce olduğunuz kişiyle bugün aynı olmadığınızın o tuhaf, sarsıcı ama bir o kadar da huzurlu hissini derinden yaşıyorsunuz. Temel bir şeyler değişti ve siz bu değişimi kimseye tam olarak açıklayamıyorsunuz. Çünkü olan biteni ifade edecek, bu yeni gerçekliği tanımlayacak bir dil henüz yeryüzünde icat edilmedi. Birine tüm dünyanızın, tüm gerçekliğinizin farklı hissettirdiğini nasıl anlatırsınız? Dışarıdaki koşullar mucizevi bir şekilde değiştiği için değil, siz ruhunuzun en derin katmanlarında o kadar büyük bir dönüşüm yaşadınız ki, eski dünya artık üzerinize dar gelen bir kıyafet gibi size uymuyor. Kırılmış hissetmiyorsunuz, kaybolmuş hiç hissetmiyorsunuz. Aksine sonunda uzun bir uykudan uyandığınızı hissediyorsunuz. Sanki yıllardır size ait olmayan, başkasının kurguladığı bir rüyanın içinden geçiyormuşsunuz ve aniden orada olduğunu bile bilmediğiniz o gizli kapıdan dışarı adım atmışsınız gibi. Bu kapının diğer tarafında her şey daha canlı, daha gerçek ve daha önce hiç deneyimlemediğiniz kadar büyük bir uyum içinde akıyor. Bu yaşadıklarınız sizin hayal gücünüzün bir oyunu değil. Bu hissettikleriniz ruhsal bir kaçış ya da sadece bir dilek tutma hali de değil. Bu zaman çizgilerinizin kökten değiştiğini fark ettiğiniz o kutsal uyanış anıdır. Ve bunu sadece mecazi bir anlatım olarak söylemiyorum. Bunu en gerçek, en somut anlamıyla ifade ediyorum. Siz artık sadece hedeflediğiniz ya da planladığınız o sınırlı hayatı yaşamıyorsunuz. Siz kaderinizde olan, ruhunuzun bu dünyaya gelme amacı olan o asıl hayata giriş yapıyorsunuz. Tanrı'nın sizin için her zaman tasarladığı ama sizin hazır olmanızı beklediği o yola nihayet adım attınız. Taşıdığınız her acının, sabrettiğiniz her saniyenin nihayet anlam kazandığı, parçaların kusursuz bir hassasiyetle yerine oturduğu o büyük hikayeye dahil oluyorsunuz. Biliyorum, bu süreçte bazı şeylerin, bazı insanların hayatınızdan sessizce kaybolduğunu fark ettiniz. Hayatınızda sonsuza dek yanınızda olacağını düşündüğünüz insanlar birdenbire size birer yabancı gibi gelmeye başladı. Yıllarca büyük bir hırsla tutunduğunuz hayaller, beklediğiniz o büyük yıkım veya trajedi gerçekleşmeden sanki hiç var olmamışlar gibi buharlaşıp yok oluyorlar. Asla kırmayacağınıza yemin ettiğiniz o katı alışkanlıklar ve kalıplar sadece duruyorlar. Zorlamadan, büyük bir irade savaşı vermeden kendiliğinden sizi serbest bırakıyorlar. Ve bu sürecin en şaşırtıcı yanı şudur. Bu kayıpların ardından beklediğiniz o ağır yası tutmuyorsunuz. Gitmekte olanı tutmak için savaşmıyorsunuz. Kayıplardan dolayı canınız yanmıyor.
İçinizde sadece sessiz ve kesin bir bilgi var. O insanlar ve o hayaller artık var olmayan eski bir versiyonunuza aittiler. Çünkü eski siz, daha azına tahammül eden, toplumun kalıplarına uymak için kendi ışığını karartan, başkalarının beklentilerini kendi arzularıymış gibi sırtında taşıyan o yorgun kişi artık tamamen gitti. O versiyonunuz parça parça ya da kademeli olarak değil, bir bütün olarak devrini tamamladı. Şu anda tam burada duran kişi aslında her zaman olmanız gereken asıl sizsiniz. Olmak zorunda olduğunuzu sandığınız o yapay kimliğin altında yıllarca gömülü kalan o gerçek versiyonunuz nihayet yüzeye çıkıyor. Çok fazla olduğu, çok farklı hissettiği, insanların anlayamayacağı kadar derin bir şeye bağlı olduğu için korkuyla susturulan o ruh artık zincirlerini kırdı. Bu yeni versiyonun artık kimseden izin almaya ihtiyacı yok. Sizi en başından beri net bir şekilde görmesi zaten mümkün olmayan kaynaklardan onay beklemeye artık son verdi. Bu yeni versiyon sadece biliyor. Muhtemelen bu aralar kimseye açıklayamayacağınız, anlattığınızda insanların tesadüf deyip geçeceği ama sizin ruhunuzda şimşekler çaktıran eş zamanlılıklar yaşıyorsunuz. Her yerde karşınıza çıkan o spesifik sayılar, tam o duyguyu hissettiğiniz anda radyoda çalmaya başlayan o özel şarkı, zihninizde sorduğunuz soruyu bir yabancının ağzından dökülen bir cümleyle yanıtlayan o anlar. Bunların hiçbiri rastgele değil, bunlar kaderinizin Tanrı'nın tasarladığı şekilde ortaya çıktığı o yeni zaman çizelgesine kilitlendiğinizin ilahi teyitleridir. İşte çoğu insanın değişen zaman çizgileri hakkında anlamadığı asıl mesele budur. Bu değişim siz zorladığınız için, zorla tezahür ettirmeye çalıştığınız ya da sadece hayal ettiğiniz için gerçekleşmez. Bu artık size hizmet etmeyen o eski hayattan tamamen vazgeçtiğiniz ve sonunda Tanrı'nın sizin için olan planının kendi küçük planlarınızdan çok daha muazzam olduğuna yürekten güvendiğiniz an başlar. Sonuçları kontrol etmeye çalışmayı bıraktınız. Koşulları kendi lehinize manipüle etme çabasından vazgeçtiniz. Gerçek sizi asla samimiyetle alkışlamayacak o sahte izleyici kitlesi için performans sergilemeyi kestiğiniz an mucize gerçekleşti. Kendinizi tam olarak olduğunuz gibi, tüm dağınıklığınızla, belirsizliklerinizle ve hala bir şeyleri çözmeye çalışan o kırılgan halinizle kabul ettiğiniz an, evren sizin özgünlüğünüz etrafında kendini yeniden organize etti.
Kapanan kapıların yerine ruhunuzun ait olduğu o yeni zaman dilimindeki insanlar ve fırsatlar birer birer belirmeye başladı. Şimdi bu kadar farklı, bu kadar hafif hissetmenizin asıl nedeni sadece geçmişteki yaralarınızdan iyileşmiş olmanız değildir. Siz artık geçmişin o düşük frekansında titreşmeyi bıraktınız. Eski acıları artık aynı ağırlıkla taşımıyorsunuz. Çünkü o acıları taşıyan kişi artık siz değilsiniz. Aynı olaylardan tetiklenmiyor, aynı hataları farklı insanlar kılığında tekrar tekrar yaşamıyorsunuz. Bazı insanların ömür boyu tamamlayamadığı o ağır karmik döngüleri siz başarıyla tamamladınız. Atalarınızdan miras kalan, nesiller boyu taşınan o karanlık kalıpları siz kırdınız. Daha siz doğmadan önce ruhunuza yüklenen travmaları serbest bıraktınız. Ve şimdi tüm bunların geride kaldığı tertemiz bir zaman çizelgesinde nefes alıyorsunuz. Bu yaralardan veya eksikliklerden değil, bütünlükten, taşan bir enerjiden ve kendinizi bulmak için soymak zorunda kaldığınız o tüm yapay katmanların altındaki sarsılmaz gerçeğinizden yeni bir dünya inşa edebileceğiniz bir evredir. Eski haliniz bu yeni frekansta yaşayamazdı. Eski haliniz işler tam iyiye gittiği anda korkuya kapılır ve kendi mutluluğunu sabote ederdi. Nimeti kabul etmeyi bir risk olarak gördüğü için onu geri çevirirdi. Ama bu yeni haliniz tam olarak bu gelecek için tasarlandı. Siz, ruhunuzun küçülmesini gerektirmeyen asil ilişkiler, dürüstlüğünüzden tek bir milim bile ödün vermeyen başarılar ve elde edilmiş değil, hak edilmiş ve uyumlu hissettiren bir yaşam için yaratıldınız. Tanrı'nın sadece siz o derin sessizliğe büründüğünüzde kalbinize fısıldadığı o büyük kader için var edildiniz. Biliyorum, bazen acaba tüm bunları hayal mi ediyorum diye kendinizi sorguluyorsunuz. Yaşadığınız bu devasa değişimi anlamlandırmak için kendinize bir hikaye mi uydurduğunuzu düşünüyorsunuz. Ama sonra bir işaret daha geliyor, gerçekliğin size doğru şefkatle eğildiği ve ilahi olandan doğrudan bir mesaj gibi hissettiren o an sizi sarsıyor. O an anlıyorsunuz ki bu sizin uydurduğunuz bir hikaye değil. Bu içine girmeniz için yüzyıllardır sizi bekleyen o asıl hikayedir. Bu zaman diliminde sadece hayatta kalmıyorsunuz, gerçekten gelişiyorsunuz. Sadece var olmuyor, her anınızla yeniden yaratıyorsunuz. Sadece daha iyisini ummakla kalmıyor, o iyinin bizzat kendisi oluyorsunuz.
Eski hayatınızda hissettiğiniz o tarif edilemez rahatsızlık aslında kendinizle bir uyumsuzluk değildi. O, kaderinizin sizi bu yeni çizgiye çekmek için kullandığı bir itici güçtü. Hayatınızdan ayrılanlar sizi reddetmediler. Sadece bu yeni ve ışıltılı zaman çizelgesinde yer alacak olanlara yer açtılar. Yüzünüze kapanan kapılar size bir ceza değildi. Sizi her zaman ait olduğunuz o tek gerçek yola yönlendiren tabelalardı. Ve şimdi dualarınızın kabul edildiği, niyetlerinizin maddeleştiği o değişimin tam diğer tarafındasınız. Bu video, bu değişimin sizin için bir onay mührü olması adına hazırlandı. Eski haliniz bir daha asla geri gelmeyecek. Kötü veya yanlış olduğu için değil, görevini tam bir başarıyla tamamladığı için. O eski siz sizi buraya kadar getirdi. Öğrenmeniz gereken en sert dersleri öğretti ve sizi küçük tutan o kalın duvarları yıktı. Ve şimdi bu yeni zaman çizelgesinde tamamen size ait olan, koşullandırılmamış ve özgür bir hayat inşa edebilirsiniz. Bu hayat, gerçekte kim olduğunuzu yansıtan, yolculuğu onurlandırırken varışı coşkuyla kutlayan bir başyapıt olacak. Tanrı'nın zamanlamasının siz öyle hissetmediğiniz anlarda bile ne kadar kusursuz olduğunu tüm dünyaya kanıtlayacaksınız. Hayatınız burada yeniden başlamıyor. Hayatınız tam burada, en dürüst haliyle asıl şimdi başlıyor. Eğer bu düşünceler kalbinizin en derin odalarında bir yankı bulduysa, eğer bu video size artık o eski kapının ardındaki kişi olmadığınızı hatırlattıysa, sizden küçük bir ricam var. Aşağıdaki yorumlar bölümüne eskiyi tamamen serbest bıraktığınızı ve kaderinizdeki o yeni gerçekliği tüm varlığınızla kucakladığınızı ifade eden şu sarsılmaz cümleyi yazın. Eski ben bitti. Kaderimdeki zaman çizelgesindeyim. Bu yorumu yazarken sadece bir metin yazmadığınızı, evrene bir frekans gönderdiğinizi hissedin. Bu değişimi tamamen sahiplenmeye hazır olduğunuzda bu ilan sizin yeni hayatınızın ilk resmi belgesi olacak. Ayrıca zaman çizgileri, ruhsal uyanış ve Carl Jung'un bireyselleşme süreci gibi derinlikli farkındalık yolculuklarımız için Kendini Bul YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Unutmayın, gerçek mucize dışarıda bir şeylerin değişmesi değil, sizin artık o mucizenin kendisi olduğunuzu fark etmenizdir. Yolunuz her zaman kendi ışığınızla aydınlansın.